Çok teşekkür ediyoruz. İşte Nihavent Uvertür'ü bir kez daha dinledik. Beğendiniz mi? Muhteşem bir beste. Elinize yüreğinize sağlık Orhan Bey. Şimdi burada iki tane kocaman hediye paketi var. Bugün bizim çok sevdiğimiz Armağan Çağlayan'ımızın doğum günü. Paketleri birazdan açacağız. Ama hep beraber bir doğum günü şarkısı söyleyelim mi Armağan Çağlayan'a? Buyurun hocam, pasta da gelsin. Girebiliriz, hadi pasta gelsin. Hazır mıyız? Şimdi Armağan bu mumları üfleyecek. Birazdan ona bir hediyelerimiz var ama annesi burada ve onun da bir hediyesi var. Armağan'ın annesini de alkışlarınızla sahneye alıyoruz. Bir daha girelim.
Şimdi
Teşekkür ederim.
ay Arm bir bakın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
An- annesinin gözleri yaşardı tabii.
Annem benim her doğum günümde ağlıyor. Çünkü kendisinin ne kadar yaşlandığını benim doğum günümde farkına varıyor.
Peki Armağan'a ne söylemek istersiniz bu doğum gününde?
Başarılarının daha çok devam etmesini istiyorum.
<laughs>
Armağan'ı da ağlatacaksınız şimdi. Başarıların devamını diyor. Biz Armağan'a sağlıklı, mutlu, huzurlu, hep böyle gülen yüzlü bir hayat diliyoruz. Armağancığım, hadi bir keselim şu pastayı, sonra öbür hediyeleri açacağız.
Evet. Dilek dileyim değil mi?
Evet, bir dilek dile. Diledin mi?
Diledim.
Ne dile?
Allah'ım inşallah benim tuttuğum yarışmacı birinci olur diye diledim.
<laughs> Peki.
Çok teşekkür ederim Orhan abi.
Orhan Gencebay da tebrik ediyor.
Sağ ol.
Biz şöyle, sizi şimdi şöyle alayım anne, annesini.
Teşekkür ederim.
Armağancığım şu hediyeyi açalım şimdi.
Bunu mu?
Evet, burada hediyeler, kocaman hediyeler var. Bir saniye, bir saniye açma.
Hepsi benim mi?
Ben şunu bir geri çekeyim ilk önce. Büyük bir hediye çünkü. Evet, işte hediye. Gelsin müzik, müzik gelsin.
Ben giremem bahçenize, giremem. Kız bahçenize yılana bak baba yılana. Kız saçların lüle lüle, yar benziyorsun beyaz güne. İstediğimde vermedin, hadi sana güle güle.
Evi de var, üç katlı, evi de var, beş katlı, yosma kız da baldan tatlı. Oo, oo. Kız saçların, saçların, oynarımız başların. Çok seviyorum Charlie seni de, vermedi kardeşlerin. One, two, three, four.
Şimdi harikasınız, daha gitmiyorsunuz. Ebru Gündeş beni doğum günümde oynatmıştı. Armağan Çağlayan da oynasın mı buradaki arkadaşlarımıza be? Müzik gelsin.
Ben zannettim.
Armağan'ı getiriyorum ben.
Çek dizler kollar havaya, alkışlarla tempolarla. Ben kara vay vay aman. Aman halımı sana bara bara, dır benim kamyon senin. Buz kara kuyruk havaya, oynadı gitti havaya. E Charlie siz oynayın, ben giriyorum havaya. Gaz gelecek yerden tavuk esirgenir mi? Naynini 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 naynini. Başkenti Charlie'lerden vazgeçilir mi? Lan Charlie! Bu sene de siz oldunuz İstanbul'un starı lan. Şaban Özü Tökke, Charlie biraz bekle. O Güzel dudaklarını burada da ekle.
Ver abicim, ver sana. Çok teşekkür ediyoruz. Başkentli Charlie Köçekler, Ali Ünsal ve Murat Ünsal'a çok teşekkür ediyoruz. Armağancığım, yani e, hani normalde dansöz çıkarmamız gerekiyor.
<laughs> Evet.
Ama bir önce çıkarınca acaba ne olabilir diye düşündük. Aklımıza bunlar geldi. Sen böyle çok neşelisin.
Çok teşekkür ederim.
Hep bizi güldürüyorsun, hep bizi mutlu ediyorsun. Bence bir büyük alkış daha Armağan Çağlayan'a. Doğum günün kutlu olsun Armağancığım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlıklı, mutlu.
Sağ olun.
Bülent Hanım, benim bir şey dikkatimi çekti. Siz Armağan Bey'i kutlamadınız. Siz çok dikkat edersiniz böyle şeylere.
Dün gece geldi Bülent.
Yok, ben dün geceydi efendim.
Dün geceden kutladınız siz.
Evet, ben e, kendilerini kutladım.
Dün gece kutladı Bülent Hanım.
E, öptüm, e, onu sevdim dün gece.
Bir de, bir de burada öpün de biz de görelim.
Biraz önce de öptüm ama yine zevk alırım öpmekten.
Hadi bir daha. <laughs>
Gel canım.
Oh. Aman ne güzel. <laughs>
Hanımefendi, tebrik ederim efendim e, zat halinizi de. Böyle e, hakikaten donanımlı, e, birikimi büyük olan bir evladı yetiştirmişsiniz. Tebrik ediyorum size efendim.
İyi gidiyor değil mi? Şimdi devam ediyoruz daha. Ee, ben bir kez daha alkışlarınızla sevgili Mine Koşan'ı davet etmek istiyorum sahneye. Çünkü onun çok özel bir mesajı var bu akşam. Mine Hanım geliyor. Ben hemen şimdiden söyleyeyim isterseniz size. Yalova Milli Piyango Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Ersan Yağmur ve Kocaeli Cemal Doğan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Meltem Karabacak bizlere, sanatçılarımıza, jüri üyelerimize biraz da tesadüf oldu esasında, hediyeler göndermişler. Çok anlamlı hediyeler. Zihinsel özürlü e, bazı hastalar burada programı izliyorlarmış ve o kadar seviyorlar ki programı, kendi işleri, kendi elleriyle tişörtler yapmışlar, küpeler yapmışlar, bize göndermişler. Ve Mine Koşan da bize getirmiş. Alkışlarınızla Mine Koşan'ı davet ediyorum bir kez daha. Daha başlamıyoruz. Mine Hanım.
Ben de destekliyorum bütün yüreğimle ve Star ailesine, Pop Alaturka'ya, değerli sanatçı arkadaşlarıma, ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize ve sizlere çok teşekkür ediyoruz.
O hediyeleri de hemen jüri üyelerimize takdim edelim.
Evet, o hediyeler lütfen değerli sanatçı arkadaşlarımıza ve Armağan Çağlayan'ın doğum günü.
Hemen takdim edelim.
Doğum günü kutlu olsun Armağan'cığım.
Evet, doğum gününe denk.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki doğdun Armağan. Arabesk olsa nasıl olurdu mesela dermişim.
<laughs>
Peki sizin Armağan Çağlayan'a özel bir...
Ebru Hanım'a. Size de var hediye.
Bana da var değil mi? Evet, onları birazdan açacağız.
Sana bir şey yok.
Armağan Çağlayan'a bir sürpriziniz olacak mı acaba?
E, bir insan kırk gün ne derse olurmuş. Gelse yağmurun sesine bak söylese. Ben de bir Vedat Yıldırım Borsa, Bora bestesini seslendirsem on üç yaşında.
Vah, ah, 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 ah.
Hoca da bana orada bağlama çalmıştı hatta, hatırlıyor musun değil mi hocam? on üç yaşında okumuştum ben onu. Şimdi kaç yaşındayım sormayın, yaşımı sormayın, yaşamadım ki diyeceğim.